Ve sevgili dostlar, bundan önceki videomuzda trendyol go alımlar açıldı diye videomuzu yapmıştık. Bir serimiz vardı biliyorsunuz, dört bölümlük bir seri çekmiştik. Sizlere sırasıyla başvuru, mülakat, evraklar, motosikletimizi çantamıza nasıl monte ederiz, evraklarımızı nasıl teslim ederiz, bunlarla ilgili bir seri yapmıştık. Serimizin beşinci bölümüne geldik. beşinci bölümünde içeride evraklarınızı teslim ettiniz, girişiniz yapıldı, çantanızı bağladınız. Bundan sonra ne gibi e, adımları takip etmeniz gerekiyor? Bunlarla ilgili sizlere detaylı bir video yapacağım. Burada arkadaşlarımız başvurulara geldiler. Bu başvuru yapan arkadaşlarımızdan da örnekler alarak sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bu videoda sizlerle paylaşayım. Evet sevgili dostlar, arkadaşlarımız evraklarını trendyol go yetkililerine teslim ettiler. trendyol go yetkilileri arkadaşlarımızın evraklarını aldı, kontrol etti. Arkadaşlarımızın trendyol go sistemini açtılar. Arkadaşlarımız ekipmanlarını aldı, çantalarını aldı, motosikletlerine montajlarını yaptılar. Motosikletlerine montajlarını yaptıktan sonra bundan sonraki süreç nasıldır? trendyol go kazançları nasıl alınır? Saatler nasıl seçilir? Slotlar nasıl seçilir? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Bunlarla ilgili detayları sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz yeni faaliyete başlayacak bir arkadaşımızın yanına geçelim. Onunla beraber sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Mustafa kardeşimizin yanındayız. Mustafa kardeşimiz bugün faaliyete başlıyor trendyol go sisteminde, doğru mu?
Doğru. Doğru.
Mustafa, çantanın montajını yaptın.
Evet.
İçeride e, girişini yaptılar. Bundan sonraki süreçte ne yapman gerekiyor Mustafa, biliyor musun?
Az çok biliyorum. Sisteme hakimim.
Ne yapman gerekiyor?
Ee, yani planlı bir şekilde paketimizi atacağız.
Hayır. Uygulama nasıl yüklenir, kazançlar nasıl yapılır, bunlarla ilgili bir bilgin var mı?
Ha onu biliyorum.
Çok detaylı bilgin var mı?
Var var. Yani çok detaylı değil ama zaten çalışan kuzenim de var benim.
Ha, bu trendyol go sisteminde.
Evet evet.
Ha, bir arkadaşımız var burada eski kuryelerimizden. Tamer kardeşimiz burada Beykoz bölgesinden. Tamer merhaba. Seni de böyle alalım Tamer. Tamer kardeşimizi de yanımıza alalım. Bizim eski kuryelerimizden Beykoz bölgesinde faaliyet gösteriyor. Tamer ne haber?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Hazır seni gördük burada kardeşim.
Eyvallah, hayırlı olsun.
Kardeşimiz yeni başlıyor. trendyol go sisteminin detaylarını zaten videolarda izliyor kardeşlerimiz.
Tamam.
Şimdi işe başladın. Bizim trendyol go kazançları var biliyorsun. Bu kazançları nereden alıyoruz biliyor musun?
Tabii onunla ilgili tam bilgim yok.
Tamer, trendyol go sistemini kardeşimize anlatalım. Zaten içeride videolarda anlatıyorlar ama kardeşlerimize, bizi izleyen kardeşlerimize, takipçilerimize detaylı bir anlatım olsun. Trendyol Go'da arkadaşımız faaliyete başladı.
Hayırlı olsun.
Başladıktan sonra ne gibi adımları takip etmesi gerekiyor? Uygulama, hangi uygulamayı kullanıyoruz? Kazançlar, slot seçimi, bölgede nasıl aktif oluyor? Arkadaşımıza detaylı anlatırsak hem izleyicilerimiz için hem de arkadaşlarımız için faydalı bir video olur.
E, logo, işbaşı ve e imza ile alakalı da şöyle üç hafta söylemiştim, para alamıyorsun zaten. üç hafta sonra toplu olarak alıyorsun. E-imzayı aldığın zaman bir bilgisayarın başında logo işbaşı ile iletişime geçmen gerekiyor. Sana küçük bir U S B verecekler zaten. U S B laptopa takıyorsun. Zaten onlar uzaktan bağlanıyorlar bilgisayara. Bütün her şeyi organize ediyorlar. Ondan sonra üç haftanın sonunda sen artık top şey her hafta para almaya başlayacağın zaman da pazartesi günü logo işbaşı aplikasyonuna faturan düşüyor.
Sabah sekizden akşam ona kadar onu onaylayıp gibi göndermen gerekiyor ki iki gün sonra çarşamba günü sana para yatabilsin. Onu eğer atlarsan, unutursan bir sonraki hafta iki haftada alırsın, haberin olsun.
Anladım.
Onu atlamaman gerekiyor. Çünkü para önemli biliyorsun. Trendyol Go uygulamasını yükledin.
Evet, yükledim telefona.
Tamam. Trendyol Go uygulaman yüklüyse zaten ayarlar kısmından e, Cuma günü haftalık saat seçiyoruz. Cuma gününü kontrol etmen gerekiyor. Sabahtan belli oluyor sıralamaya göre. E, operasyonel metrikler kısmından ne zaman slot seçeceğin yazıyor. birde mi, üçte mi, beşte mi diye. Oradan önümüzdeki haftanın bütün saatlerini alabiliyorsun zaten. Zaten ayar, e, kazançlar kısmından da haftalık ne kadar ciro yapmışsın, e, ne kadar kazanmışsın, kaç paket yapmışsın. Hepsini detay olarak görebiliyorsun zaten. Burada önemli olan detay şu. E, önümüzdeki haftanın periyodun saatlerini Cuma günü seçebiliyorsun. E, çalışacağın saatleri seçmen gerekiyor. E, çalışmak istemediğin saatler olursa on iki saat önceden silebiliyorsun. Sen hangi bölge için?
Maltepe'ye başvurum olacağım.
Tamam.
Maltepe'de çalışacak.
Güzel. Evin Maltepe bölge içerisinde on ikide slotun var. on bir kırk beşte check-in olman gerekiyor. Evinde de olabilirsin ama benim sana tavsiyem restoran ve marketlere yakın bir yerde on beş dakika öncesinden check-in olman senin için daha avantajlı. Check-in oldu, sipariş geldi. E, restoran ismi, adresi, her şeyi yazıyor zaten. Siparişe gidiyorum butonuna tıklayarak siparişe devam edebiliyorsun. E, uygulamadan çok basit. Restoranın nerede olduğu, müşterisi hepsi gözüküyor. Gittin, örnek veriyorum sana McDonald's'tan sipariş geldi. McDonald's'a gittin. Alışa geldiğimi işaretleyebiliyorsun. Alışa geldikten sonra e, sana kod geliyor. Hangi, hangi siparişin sana ait olduğuna dair. Onu alıyorsun. Teslimata gidiyorum yapıyorsun. Müşteri adresi önüne çıkıyor. Çantana pancınla beraber çantana koyuyorsun. Müşteri adresine devam ediyorsun. Teslim ettikten sonra sipariş sonlandığında bir sonraki sipariş geliyor zaten sana.
Müşteriye ulaşamazsak ne oluyor?
Yani müşteriye ulaşamazsan zaten on dakika bekleme prosedürü var. on dakika içinde çok rahatsız etmenin anlamı yok. iki üç defa arayabilirsin. Ondan sonra canlı destekten destek alabilirsin. Aradığında müşteriye ulaşamadığında diyelim ki müşteri yine ulaşamadın. Kapıyı açmadı, hiçbir şekilde ulaşamıyorsun. Mağazaya geri dönüyorsun.
Anladım.
Mağazaya iade ediyorsun. O zaten e, paket parasını sana teslim ediyorlar.
Anladım. Peki bu trafikte kaza durumuyla karşılaşırsak ne oluyor?
Şöyle trafikte kaza yaptığın takdirde inşallah yapmazsın ama örnek veriyorum çok acil, çok ağır bir kaza yoksa canlı destekten destek alıyorsun. Trendyol zaten bulunduğun bölgeye kaza ekibi gönderiyor. Seni ambulansla en yakın hastane, özel hastane ya da devlet hastanesine gönderiyorlar. Gerekli bütün her şeye desteği sana oluyorlar zaten. İşte diyelim ki de hafif kazan var. Motorun yürüyor, sende bir şey yok ama olur ya kazanda şoka giriyorsun, şey oluyorsa yine canlı desteği arıyorsun. Bir buçuk saatini siliyorlar. Bir buçuk saat içerisinde sen kendine geliyorsun, sonra devam edebiliyorsun zaten. Bu hafif kaza için konuşuyor. Yoksa çalışma gibi zorunluluğun yok yani. İstersen sana destek oluyorlar zaten.
Peki yolda giderken herhangi bir sağlık problemiyle karşılaşırsak ne yapıyoruz slot durumu?
Sağlık problemiyle karşı ha, çıkmak okey, okey.
Yani herhangi bir rahatsızlık vesaire falan kapatmak istediğim.
E, çalışamayacak gibi, çalışamayacak gibisin. E, istersen canlı destekten yine destek alabiliyorsun. Ama arayıp rahatsız etmek istemezsen de ekranda sol alt tarafta slottan çıkma isteği var. Hani aracım arızalandı, bir buçuk saat çıkmak istiyorum. Kaza yaptım bir buçuk saat. Kişisel sebepten bir buçuk saat çıkabiliyorsun ya da tüm günü kapatabiliyorsun.
Yine benim inisiyatifimle yani.
Tabii her şey senin inisiyatifinde.
Ha, tabii.
Bir de şöyle bir şey var. Çantayı söküp takması senin için zor olabilir. Olur ya, atıyorum çarşamba günü çalışmak istemiyorsun. Çanta kılıfları var. Çantayı kılıfa geçirmen gerekiyor. Çünkü bu şekilde gezersen, yani yelek giymedin, mont giymedin, çünkü sivil günü senin. Sahada denetleme ekipleri e, faaliyet gösterip göstermediğini bilmeyeceği için sana herhangi bir aksiyon alabilirler. Haberin olsun. İçeriden temin etmişsin diye tahmin ediyorum. Onu kapatıp öyle gezersen senin için daha iyi olur.
Teşekkür ederim bilgiler için.
Rica ederim. Hayırlı olsun diyorum. Tekine taş diyebilirsin. İnşallah çok güzel paralar kazanırız. Çok güzel çalışırız seninle. Kendine çok iyi bak. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Mustafa abi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.